Iğdır'daki Tuz Terapi Merkezi yerli ve yabancı turistlerin uğrak yeri. Birinci etabı tamamlanan ve alanında Türkiye'de ilk olan merkez altmış bin ziyaretçiyi ağırladı. Turizme kazandırılan merkezde astım ve solunum rahatsızlıklarına iyi gelen dokuz tuz terapi odası oluşturuldu.
Uzun yıllar bölgenin tuz ihtiyacını karşıladı. Yürütülen projeyle yürüyüş yolları yapıldı, ışıklandırıldı, turizme kazandırıldı. Görüntüler Iğdır Tuzluca'dan. İlçedeki tuz mağaralarının bir bölümü Tuz Terapi Merkezi olarak misafirlerini ağırlıyor.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Çok eski zamanlardan beri oluşan bir yapı. E, tarihi daha çok bizi etkiledi. E, çok da güzel ve o sağlığa etkisi müthiş.
Projeyi Iğdır Valiliği, Iğdır Üniversitesi, Tuzluca Kaymakamlığı ve Serhat Kalkınma Ajansı birlikte yürütüyor.
on dönümlük alan üzerine kurulan ve Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyan merkezde dokuz adet tuz terapi odası bulunuyor.
Yaklaşık dokuz ay önce hizmete giren merkezin yaz-kış ziyaretçisi eksik olmuyor. Astım ve diğer solunum rahatsızlıklarına iyi gelen mekan altmış bin kişiyi ağırladı.
Bu kristallerin oluşması dört yüz yıl ve beş yüz yıl sürüyor. Bu
Bizim de bir hastalığımız, hastalığımız vardı. Geldik buraya. Ee, daha sonra bize tavsiye edildi. Geldik baktık. Yani gayet yani memnun da kaldık. Herkese de buraya gelmesini tavsiye ederiz yani.
Birinci etabı tamamlanan üç etaplı projeyle bölge özellikle sağlık turizminde önemli bir merkez haline gelecek.